Selamünaleyküm. Gaziantep İslahiye ilçesindeyiz. Buradaki emanetler aşevimize aittir. Ekmeklerimiz burada, jeneratör burada, çadırlar. Bura bizim erzak çadırımız. Burası da burada bulgur, nohut, pirinç, fasulye gibi ihtiyaçları, erzakları burada saklıyoruz. Geceleri nöbet tutuyoruz. Koli yardımları vardır. Buradaki ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Elhamdülillah bir kamyon dolusu odunlar aşevimize getirildi. Bu odunlarla aşevimizde yemekler yapılacak. Çadırdaki kardeşlerimize dağıtılacaktır. Gelen kardeşlerimize sıcak çay ikram etmeye çalışıyoruz. Gelen kardeşlerimize burada günlük 3 öğün yemek verilmektedir. Sizler vesile olmaktasınız. Yardımlarınızın devamı bekliyoruz. Yardımlarınız vesilesiyle büyük hizmetler olmaktadır burada. Rabbim Celle Celaluhu yapmış olduğunuz yardımları kabul makbul eylesin. Rabbim sizlerden ve hepinizden razı olsun. Ne muradınız varsa Mevlam ikram eylesin, ihsan eylesin. Selamünaleyküm. Rabbime emanetsiniz.